Ekrem İmamoğlu bu partinin, Cumhuriyet Halk Partisi tarihinin en önemli isimlerinden bir tanesidir. Bizim kıymetlimizdir. Soruyor arkadaşlar, bugün toplantı varmış. Düzenli olarak her gün düşünüyoruz. Ve herkes bilsin ki ahmak davası ile ilgili A, B, C, D planlarımız var. iki bin on dokuzda seçim iptal edildiğinde nasıl bu parti dimdik ayakta durup sekiz bin farkı sekiz yüz bine çıkardıysa, nasıl tüm imkanlarını seferber ettiyse, Türkiye'nin her yerindeki belde, ilçe, il, büyük şehirdeki teşkilatlarımız ve halkımız İstanbul'da olduysa, öyle bir hata yaparlarsa herkes onun yanında, arkasında olacaktır, bunu bilsin. O sözcükten uydurma bir karar çıkarmayı düşünenler, o kararla Ekrem Bey'e siyasi yasak getirmeyi hayal edenler, sakın böyle bir şey yapmayın. Pişman olursunuz. Çünkü halkın iradesine karşı gelen, yargı yoluyla ya da başka bir şekilde ona darbe yapmak isteyenler tarihler boyu, tarihler boyu başarısız olmuştur, başarısız olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi öyle bir durumda seksen beş milyonla gerekli cevabı iktidarın yargısına verecektir. O yüzden İstinaf ve Yargıtay'daki değerli hakimlere sesleniyorum. Sakın vicdanınıza göre, yasaya göre kararınızı verin. Sakın ve sakın bugün seçim olsa, yarın seçim olca, olsa bu ülkede üçüncü olacak olan bir partinin iradesiyle bu partinin en büyük, en önemli değerlerinden birine ceza vermeye kalkmayın. Tarih sizi affetmez. Bu halk sizi affetmez. Biz yargıyı bağımsız olarak görmek istiyoruz. Öyle bir sözcükten ceza vermek ve vermeyi düşünmek Türkiye için bir cinnet sebebidir.
E, Narin cinayetini biliyorsunuz. Hala aydınlatılamamış bir cinayet var ortada. Siz neler söyleyeceksiniz bu olayla ilgili son değerlendirmeniz nedir?
Şimdi gerçekten bir çocuk öldürülüyor. Günlerce o çocuğumuzun cansız bedenini arıyoruz. Türkiye ayağa kalkıyor ve buluyoruz. Şimdi günlerce de gerçek failleri ve olayın çözümünü görmek istiyoruz. Ve bu soru sorulduğunda bu ülkenin İçişleri Bakanı bugüne kadar sustuğumuz için zaten Narinler öldü. Değerli arkadaşlar bakın, bugün bir karar verildi. Bilmiyorum takip ettiniz mi?
Çünkü yeni olduğu için Hiranur Vakfı. Unutuyoruz. Hiranur Vakfı kurucularından Yusuf Ziya Gümüşel altı yaşındaki bir çocukla evlendiği için ne kadar ceza aldı? otuz altı yıl. Diğeri on sekiz yıl. Unutuyoruz. İşte sus diyeceği yer ve yapılar Hüdapar ve bu gibi yapılara sus demesi lazım bu İçişleri Bakanı'nın. O milletvekili Ensarioğlu'na ne biliyorsun gel bakayım buraya, neyi kapatıyorsun sen demesi lazım. Olayın tabii ki takipçisiyiz. seksen beş milyon takipçisi. Ama üzülerek söylüyorum ki AK Parti'nin bir milletvekili özel ilişkilerinden dolayı konuşamıyorum diyor. O zaman sen milletvekilliği yapmayacaksın bu ülkede. Biz Narin olayının tüm çıplaklığıyla ortaya çıkmasını istiyoruz ve yeni Narinlerin ölmemesini, yeni Narinlerin yaşanmamasını istiyoruz. Hepimizin çocukları var. Süleyman Bülbül, Aydın milletvekilimiz çok güzel söylemiş. Bu hareketi sadece Narin ve Narin yaşındaki çocuklar uyurken yapıyoruz biz. O yüzden o bakanı bir kez daha kınıyorum. Bu olayla ilgili ne biliyorlarsa, ne bilmemiz gerekiyorsa hepsini bizle paylaşsınlar. Yoksa yanan içimiz soğumayacak. Yani hiçbir zaman soğumayacak.
Abdullah Çelebi, Son Kale Gazetesi. Ee, İzmir'desiniz. İzmir'le ilgili de bir soru soralım.
Tabii.
İzmir Körfezi'nde yaşanan balık ölümleriyle ilgili siz de takip etmişsinizdir. Bunda Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğu olduğu gibi aynı zamanda ilgili bakanlıkların da belli sorumlulukları var. Siz burada bu Körfez'in temizliği konusunda bakanlıkların e, üzerine düşen sorumluluğu yerine getirdiğini düşünüyor musunuz? Burada nasıl bir yol izlenmeli sizce?
İzmir, Türkiye'nin, Ege'nin, ee, Avrupa'nın en önemli şehirlerinden bir tanesi. Dediğim gibi göz bebeğimiz bizim. Körfez'deki durum İzmir'e yakışmıyor. İzmir halkı da bu durumu hak etmiyor. Burada bakanlık ve belediyeler el ele vererek bu sorunu çözmek zorundalar. Basın toplantısından önce ve İzmir'e her geldiğimde bu konuyu uzun uzun konuşuyoruz. Gerçekten önemli bir sorun. Bu konuda genel başkanımız da çok ciddi bir şekilde e, belediye başkanlarıyla görüşüyor. Körfez'in temizlenmesi sadece balık ölümleri değil, o koku, çevreye verdiği zarar giderilmelidir. Uzun yıllardan beri e, biriken bir sorun. Maalesef bakanlıklar da bunu e, ötelemiş. Geçmiş dönem belediyelerimizde de ben mutlaka ki tek taraflı konuşmam, bir ihmal vardır. Ama bu dönem hep beraber İzmir'in körfez sorununu çözüp orası eskiden olduğu gibi mis gibi kokacak.
Buyurun.
Başkanım hoş geldiniz. Özellikle dün sosyal medyada A K P'ye yakın hesaplar, bazı muhalif Cumhuriyet Halk Partisi hesaplar da bu konuda e, birkaç açıklama yaptı. Emniyet mensupları arasında Cumhuriyet Halk Partili bazı isimlerin kasetleri olduğu ve iki bin onda M H P'ye yapılan kumpas tarzında bir kumpas yapacağı söyleniyor. Sizin bu konu hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Efendim bakın, ellerinde ne varsa açıklasınlar. Bu soru için çok teşekkür ediyorum. Uzun süredir belli hesaplar ki bunların bir kısmı bizim partilimiz olarak gözüküyormuş. İsim de verebilirim.
Tolga Erdoğan.
Mesela Tolga, Tolga Erdoğan denen bir suçlu, ne olduğu belirsiz bir adam Genel Başkanımız ve ailesi hakkında akla ziyan iddialarda bulunuyor. Bizler hakkında akla ziyan iddialarda bulunuyor. Kim bu? Nereden besleniyor? Nereden fonlanıyor? Daha hafta sonu ailece hep beraberdik. Sayın Genel Başkan, bizim ailemiz kendi ailesi. Ben ülkeme sesleniyorum. Bu tip kirli insanları şikayet edin. Biz şikayet ediyoruz. İşte Tolga Erdoğan'la benzeri gibi hesaplar, sahte hesaplar, troll hesaplar partiye bir algı yapmaya çalışıyor. Varsa kasetimiz çıkartın kardeşim. Yok. Olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na, grup başkan vekillerine, milletvekillerine böyle bir iftira atılmaz. Manisa'da bir dava varmış. Utanmaz adam, ne davası varsa açıkla. Her şey bitti. Ailemiz, ailemizin bütünlüğü, çocuklarımıza mı sıra geldi? Ben Tolga Erdoğan ve onun gibilere soruyorum. Recep Tayyip Erdoğan hakkında bu iftirayı at bakalım. Bir dakika sokağa çıkamazsın rezil herif. Bir dakika sokağa çıkamaz, hemen onu gözaltına alırlar. Ha Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanıysan iftiraya uğrayacaksın, hakarete uğrayacaksın. Sesleniyorum, elinizde ne varsa çıkartın. Bakın telefonumu hepimiz veririz. WhatsApp yazışmalarımızı, geçmişimizi, ailemizi, arkadaşlarımızı, istediği isimleri verebilirler, inceleyebilirler. Bundan daha namuslu bir yaklaşım yok. Siyasete geldiğimizde ne durumdayız? Bugün ne durumdayız? Yedi sülalemizi, arkadaşlarımızı, WhatsApp kayıtlarımızı, FaceTime aramalarımızı, bizim alnımız açık. Geldiğimizden çok eksi bir durumda gideceğimizden de mal varlığı olarak da para olarak da kimsenin şüphesi olmasın. Ama bir konuda artı olarak gideriz. Şeref ve haysiyet konusunda. Bu iftiraları atanlarda şeref ve haysiyet yok. Ben buradan İçişleri Bakanı'na ve Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Bu Tolga Erdoğan ve benzerleri, beyefendi Cumhurbaşkanı ki yapmasın, onun hakkında da yapmasın. Bu iftiraları atsa bir dakikada soruşturma açılır. Niye bunlar hakkında soruşturma yok?
Recep Tayyip Erdoğan'ın ailesi aile, bizim ailemiz aile değil, öyle mi? Kimse bunlara inanmasın. Biz haysiyetimiz, şerefimiz için yaşadık, onun için yaşamaya devam edeceğiz. Bu halkın, bize güvenenlerin, son seçimde oy veren yüzde otuz sekizin ne başını önüne eğdiririz, ne onları utandırırız. Biz onları, bu halkı gururlandırmaya devam edeceğiz. Bu kirli vitiracı yapıya rağmen.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Başkanım, Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri sosyal e, S G K borçları ve vergi borçları üzerinden e, durdurmaya çalışıyorlar. E, sizce durdurabilirler mi? Bunu sormuş olayım.
Şöyle, böyle bir uygulama varsa tüm belediyelere yapsınlar. Onlara yapmıyorlarsa ahlaki bir yapılandırma yapsınlar. Herkes borcunu ödesin. İki, kendi belediyelerinden okul, cami, kamu alanlarını takas yapıp borçlarını sıfırlarken bizim belediyelere bunu yolluyorlar. Ben burada adil olsunlar. Biz bu halkın parasını mahalle mutfakları, bu halkın parasını çiftçiye, öğrenciye burs ve yurt olarak vermeye devam edeceğiz. İstediklerini yapsınlar. Bizim bütçemiz, bütçemiz hala çok güçlü çünkü bizim belediye başkanımız çalmıyor ve çaldırmıyor.
Var mıdır başka soru?
Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.